Aslında ben e, çok keyif alarak dinlediğim çocuk ve anne, e, şeyle de babayla da yapılabiliyor mu Sevilay?
Tabii ki, tabii ki.
Yani doğum haritasına göre anne çocuk, baba çocuk ilişkisini bugün konuşacağız galiba.
İlişkileri. Evet.
Ee, bana şöyle söyleyeyim, yani bana nasıl bir etkisi oldu? Sevilay'ın bana e, çocuğumla olan ilişkimde mesela bu son dönemde birazcık tabii özellikle bu Covid sürecinde evde oturmaktan kaynaklanan bir buhran yaşıyor çocuğum. Acaba dedim benim bu ergenlikten sonra bu çocuk böyle mi kalacak, ilişkimiz kötüye mi gidiyor derken o konuda e, vizyonumu inanılmaz açtım.
E, çok sevindim.
Bu haritaların e, çocuk, anne çocuk, baba çocuk ilişkisinde göstergeler e, bize hangi konularda kafamızda e, yeni yeni alanlar açabilir? Yani bizim bu ilişkilerimizi nasıl değiştirebilir? Ben biliyorum da sen bir de anlat istiyorum.
Peki. Benim bu konuyu seçme sebeplerimden bir tanesi özellikle ebeveynle sorun yaşayan gençlerin çok fazla aslında etrafımda olması ve astrolojik danışmanlık da astrolojik danışmanlık alma yaşı da bayağı düştü aslında. Şimdi yirmili yaşlardaki çocuklar, gençler de bence de çok takdir ediyorum.
Bravo o zaman onlara.
Hatta eğer imkanları varsa öğrenmeye de geçsinler, daha rahat ederler hayatlarında. Temel olarak anne çocuk ve e, baba çocuk ilişkisi üçlü incelenmelidir. Anne baba çocuk olarak haritalarda. E, bizim ülkemizde çoğu zaman ebeveynlerin haritaları çok bilinmiyor. Doğum saatleri, doğum günleri bile bilinmeyen bir toplumda yaşadığımız için.
Hmm, doğru.
Özellikle bin dokuz yüz elli kuşağından sonra daha sağlıklı bir data elde etmek mümkün oldu. Öncesinde her doğan çocuğa işte bir Ocak'ta doğmuş şeklinde bir...
Şey, o gün hangi gün geldiyse e, nüfus memuru hepsini değil mi?
<laughs> Evet, aynı gün yazmak ya da işte ablasının doğum gününü kendisine kullanmak gibi bir e, datamız çok eksikti.
Toplu. Evet. <laughs>
Fakat elliden sonra bu biraz daha düzene girdi. Şimdi temel olarak e, aileler bir araya geldiklerinde zaten iki kişinin bir araya gelmesi bir astrolojik uyum göstergesidir. E, Eğer bir kadın ve bir erkek astrolojik anlamda, buna sinastri deriz astrolojide, bir araya geldiklerinde bir uyum çalıştırıyorlarsa birbirlerinin eksik taraflarını temelde tamamladıkları için bir aradadırlar astrolojik olarak. Onu geçenlerde de anlatmıştım, eksik element şeklinde.
Evet.
Ben de bir element eksik olduğunda hayatıma o elementimi tamamlayacak bir partner gelir ve benim onunla bir ilişkim olur. Eğer bu evliliğe gidiyorsa zaten o ilişki hayat içerisinde daha uzun süreli alınması, verilmesi gereken bir ilişkiyi anlatıyor. Şimdi bu noktada çocuk hem annesinin haritasından bazı faktörleri alıyor hem de babasının haritasından bazı faktörleri alıyor. Bu aynı kırk üç tane, kırk altı tane kromozom, yirmi üçü anneden yirmi üçü babadan almak gibi bir şey. Dolayısıyla anne çocuk ilişkisi ve baba çocuk ilişkisi haritalarda birebir ilişki modeli olarak incelenir. Ve bir çocuğun nasıl bir anne istediği çocuğun haritasındaki ay gezegeniyle ilişkilidir.
Çok güzel söyledin. Yani biraz da bu aslında bize ışık tutar değil mi?
Tabii, çünkü benim kendimde e, yapmaya öğrendiğim, çünkü öğreniriz anneliği veya kendimdeki annelik modeliyle çocuğumun benden beklediği ve istediği annelik modeli birbiriyle çatıştığında bizim aramızda hiçbir zaman çözülemeyen anne çocuk problemleri olabilir. Bu noktada e, makul kişi anne olursa eğer çocuğunun haritasındaki ay burcuna bakarak onun nasıl bir anneye ihtiyacı olduğunu gözlemleyebilir ve
E biraz değil mi? Annenin zaten görevi değil mi bu?
ama her anne bunu e, deneme yanılma yöntemiyle öğrenmeye çalışıyor. Bir de bir de geleneksel e, faktörler var. Ben annemden böyle annelik öğrendim diyen de bir toplumuz.
Değişmeyeceğim ben. Ha.
Dolayısıyla çocuğu kendine uydurmaya çalışıyor. Halbuki jenerasyonlar e, aşağıdan yukarı gitmez, yukarıdan aşağı doğru gider. Yani aslında biz çocuğumuza kendimizi uydurmalıyız.
Hmm.
İşte e, bu noktada çünkü ona rehber olmak üzere ebeveyn olduk biz, yani hayat planı yukarıdan aşağı doğru indiği için her anne baba çocuğa rehber olmak üzere aslında vardır.
O kadar önemli bir şey söyledin ki Sevilay. Yani o düzen e, bizim kendimizi küçük jenerasyonlara uyumlamamızla
Kesinlikle öyle. E, dolayısıyla biz bir çocuk üzerine ne kadar blokajlar, engeller koyarsak aslında onun insanlığa olan etkileşimine engel koymuş oluyoruz. E, ve bu
müthiş söyledin. Yani aslında belki müthiş bir e, vatana, millete, e, uygarlığa müthiş e, verimli ve hayrı olacak bir çocuk olacakken biz belki de o çocuğun, değil mi?
tabii yanlış annelik ya da yanlış babalık yaparak. Tabii bunun için belli bir eğitim seviyesiyle olaylara bu perspektiften bakmayı bilmek de gerekiyor ama en azından bununla ilgilenen kişilere fikir olsun diye aslında ben bu konuyu açmak istedim. Çocuğumuzun haritasındaki ay bizden nasıl bir annelik beklediğini gösterir ve çocuğumuzun haritasındaki doğum bilgisini incelediğimizde ayın açıları anneyle olan sorunları da gösterir. Özellikle e, ayın sert açıları varsa diğer gezegenlerle çocuk annesiyle hiçbir şekilde irtibat ve iletişim kuramıyor demektir. Annesiyle irtibat ve iletişim kuramayan çocuk o ihtiyacı dışarılarda aramak yolunda bir takım motivasyonları çalıştırabilir. Bu noktada hemen babaya bakmak lazım.
Hmm.
Haritadaki baba göstergesi de güneştir. Hem güneşle hem ayla sert açı alan bir haritası varsa çocuğa ciddi anlamda yardım edemeye, edemeyiz. Yani çocuk o yardımı alamaz. O noktada anne ya da baba kendisini belli bir eğitim seviyesinde geliştirip çocuğa o şekilde hitap etmeyi, onun anlayabileceği frekansa düşmeyi öğrenmek zorundadır aslında.
Anne baba olmak zaten biraz da e, böyle bir şey. Fedakarlık dediğimiz şey bizim sandığımız şeylerden fedakarlık olmayabilir. Değil mi? Yani bu sadece maddi konular veya işte saçımı sana süpürge ettim değil de belki de bambaşka bir beklentisi var.
Yo, tam ihtiyaç, anne ihtiyaç demektir aslında. Evet, ben zaten aslında biraz da bu burçlardaki annelik modellerini anlatmak istiyorum. Mesela çocuğumuzun haritasında ayı Koç burcundaysa çocuğun ihtiyacı olan anne cevval bir annedir. Mesela pısırık bir anne olamaz orada çocuğun ihtiyacı.
Ve siz bunu görüyorsunuz ve siz pısırık bir anneyseniz ne yapacaksınız?
Evet, e, o zaman çocuğuma doğru anne değilim demektir. Kendimi değiştirmem lazım.
Çok güzel.
Çünkü o çocuk o anneden beslenecek ve kendi kadınlık e, bilgisini ya da bir erkek çocuksa da karşı cinsle olan ilişkisini o anne modeli üzerinden alacak.
Dolayısıyla eğer e, çocuk orada kendi algısına göre bir e, eşit bir değer bulamazsa bunu dış, tamamen belki kendine zarar verebileceği alanlarda tamamlamaya çalışacaktır. Çünkü ihtiyaç böyle.
Hmm.
Doğum haritasındaki ay bizim ihtiyaçlarımızı anlatır. Bir çocuğun haritasındaki ay onun anne ihtiyacını veya bir erkek çocuğuysa ileri yaşlardaki kadın ihtiyacını anlatır. Ee, mesela ayı boğa olan bir çocuk annesinden e, beslenme ve sevgi ve şefkat isteyecektir. Ama ayı koç olan bir çocuğu severek iyileştiremezsiniz ya da severek onu yola getiremezsiniz. Ona daha sert, daha rekabetçi, daha e, disiplinli değil, oyuncu bir anne belki bulmak lazım.
Disiplinli bir anne mi? Hmm, çok enteresan.
Evet, e, mesela ayı ikizleri olan bir çocuğun entelektüel bilgiye ihtiyacı vardır. Annenin onunla konuşması gerekir. E, anne onunla konuşmak yerine şunu yemeğini ye, dersini yap diye dikte...
Televizyonun önüne bırakıp böyle, değil mi?
Evet, o çocuk şunu sorgulayacak. Ben neden bunu yapmak zorundayım? Ve onun karşısındaki anne ona cevap vermelidir. Hem de mantıklı cevaplar vermelidir. E, dersini çalışmalısın çünkü türünden şey, e, yaklaşırsa o çocuk onu alabilir ve kendini iyileştirebilir.
Mesela hayatla ilgili işte dünya neden var, biz nasıl dünyaya geldik, bu konularla ilgili böyle artık hani leylek seni getirdi seviyesinde bir <laughs> seviyesizlikte değil de, değil mi? Daha belki entelektüel bir bakış açısıyla cevap vermek
Tabii. Tabii ayı ikizlerde olan çocuklar bunu çok isterler. Bir de şöyle bir durum var. Biz anne annemize saygı duymalıyızdır aynı zamanda. Hani hem anne olarak hem kadın olarak da onu bir kimlik olarak almalıyız. Fakat top genel top özellikle Türk halkında bu var. Genel toplumsalda sanki anne sadece kendini feda ederse çocuk için annelik saygınlığını elde edermiş gibi bir tamamen yanlış ve kültürel bir algıdayız.
maalesef.
Bu ne yazık ki çok yazık da bir toplumun yetişmesine sebep oluyor. Çünkü anneden beslenemeyen çocukta çok büyük duygusal açlıklar oluyor. O duygusal açlıkları ilişkilerde beslemeye çalışıyor. Bu aynı şekilde mesela
Sonra da anne o ilişkilere karışıyor. Böyle saçma sapan bir e, birbirine girmiş olmaması gereken.
kesinlikle.
Yani şimdi biz televizyonlarda bakıyoruz.
<laughs> Aynen.
İşte e, bir ünlüyle bir ünlü birlikte olmuş, ayrılmış, e, işte dedikodu bile olsa bunu makul gösteren, işte falancanın annesi bu ilişkiyi reddetti. Yahu senin oğlun artık elli beş yaşında, senin annen senin ilişkine niye hala karışıyor, niye ilişkinin ortasında? Ve bunu bizim kültürümüz bunu e, çok e, nasıl diyeyim, e, ne kadar birbirine bağlı bir aile.
Hayır, aslında çok yanlış, çok sağlıksız bir ilişki modeli ve e, doğru anneliğin sınırını bilmek zaten işte bu gezegenin ne kadar aslında çocukların haritasında önemli olduğunu gösteriyor. Çünkü benim annelikteki alıştığım davranış modeli çocuğumun beklentisiyle zıtlaştığında, bir, bir taraf fedakarlık yaptığında ve bu fedakarlık yapan çocuksa bir de eğer aslında anneyi idare etmiş oluyor. Bu aslında anne için daha üzücü bir durum. Bak, bakıldığı zaman çocuğunuzun sizi idare ediyor olması.
E, onun hiçbir şekilde ruhuna temas edemiyorsunuz demektir. Onu sizi hayatta rehber olarak almıyor demektir. Hatta hatta duygusal krizlerini çocuklarına yansıtan anneler de var biliyorsun. İşte eşinden şiddet görüp de gelip çocuğunu döven.
Maalesef.
Mesela düşündüğümüz zaman bu kendimizdeki psikolojik şiddeti çocuğa yansıtmak. Yani aile içi şiddet sadece eşin karısına yaptığı şiddet değil. Asıl şiddet bence annelerin çocuklarına yaptığı şiddettir ki zaten bütün travmaları konuştuğumuz zaman her şey çocuklukta kilitli biliyorsun.
Bir de e, sadece fiziksel şiddet de değil galiba, değil mi Sevilay? Yani sürekli ağlamak, sızlanmak,
Tabii zayıf anne modeli bir kere çocukların asla istemediği. O yüzden ay burçlar da çok önemlidir. Çünkü çocuğum benden güçlü anne görmek istiyor. Çünkü onun hayat planında böyle bir anne ile ilerlerse belki hayatta başarılı olabilecek. Bana göre fedakarlıksa konu eğer anneliğin, çocuğumun ihtiyacına göre anne olmak en büyük fedakarlıktır. Ben öyle olmak zorunda değilim. Öyle bir insan olmayabilirim. Ama meğer ki çocuğumun öyle bir anneye ihtiyacı var. O zaman ona göre bir anne modeli olduğumda aslında çok büyük asıl annelik hizmeti bana sorarsan böyle bir şey olmalı.
fedakarlık gerçekti.
Asıl feda, kendinden vazgeçerek onun ihtiyacını aslında gidermeye çalışıyorsun. Bence gerçek annelik o sırtına e, işte şey <laughs> terlemesin diye havlu koymak değil gerçekten.
Bir de herkesin ihtiyacı o havluda olmayabilir söylediğin gibi.
İşte tam olarak tam olarak aslında senin verdiğin örnekte mesela ayı oğlak olan bir erkek çocuğu anneden mesafe istiyor demektir. Şimdi erkek çocuğunun erkek olabilmesi için annesiyle çok mıç mıç bir ilişkiden zaten uzak durması gerekir.
Söylüyorum işte. Bizde gelmiş elli beş yaşına da işte onu beğenmemiş de ya elli beş yaşına gelmiş adam hala kadın seçemiyorsa bunu böyle makul göstermek ekranlardan bana çok uçuk geliyor. Bana çok uçuk. Mesela şimdi böyle bir durumda aslında belki de böyle bir ilişki var. Sen istemeyerek oğlunun mutlu mesut bir yuva kurmasına sürekli engel oluyorsun belki de, değil mi?
Çok doğru. Kesinlikle, kesinlikle. Hatta burada tabii ki kadının duygula, duygusal ihtiyaçlarını çocuklar üzerinden tamamlamaya çalışması gibi tamamen aslında yanlış bir psikolojide çalışıyor. Yani hizmet etmesi gereken varlıktan hizmet almaya çalışan bir ebeveyn modeli e, ise asıl ters yürü, istikamettir. İşte o tekamülü tersi çevirmek anlamına gelir.
Ben e, Sevilay'dan e, gerçekten e, haritama ve kızımın haritasına bakarak bu konuyla ilgili çok ciddi bilgiler verdi. E, ve söylediklerini de kulağıma ciddi küpe yaparak yolumuza böyle devam ediyoruz. Bence alınması gereken en önemli danışmanlıklardan bir tanesi bu çocuk ve ebeveyn ilişkisi. Sevilay, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Yani e, vaktimiz dolduğu için maalesef ki burada araya girdim ama gerçekten çok önemli.
<laughs> Ya kestik, evet.
Gerçek annelik söylediğin gibi haritanın aslında çocuğun ihtiyacına göre şekillendirebilen, Annedir. Benimki şükür zaten genel duruşuma ters bir şey değildi de <laughs> şükür ki rahat rahat ilişkimizi senin söylediğin platformda götürebiliyoruz. Çok teşekkür ederiz. Yarın ne konuşacağız Sevilay seninle?
Ben teşekkür ederim. Yarın aslında bugün bir çok güzel bir balık yeni ayımız vardı. Bu balık yeni ayının burçlar üzerine etkisi ve önümüzdeki haftanın genel transitlerini konuşacağız.
Güzel. Yani dolunay konu. Yeni ay mı?
Yeni ay, evet bugün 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 olan yeni ayı konuşacağız.
Yeni ayı konuşalım. Tamam efendim. Yarın zamanımızda <laughs> ben o kadar bayılıyorum ki seninle konuşmayı. Zamanımızı bayağı açtık. Yarın efendim on dört otuzda biz bize de burada sizi yine bekliyor olacağız. Yarın görüşmek üzere.
Bitcoin üç kolay adımda, coin parada.